Sonunda şirket gerçekten kar etmeye başlar. Şimdi yatırımcı olmak böyle bir şey. O yüzden bazen söylerim. Yani ben bir milyon T L için, sen bir, bir, bir T L için, biri on bin T L için bir şirkette beş yıl bekleyebiliyor mu arkadaş? Bekleyemiyorsun değil mi? Hep onu diyorum. Beni arayıp hocam ya yirmi beş gün oldu, yirmi altı gün oldu, hiç unutmam ya. Yani yirmi altı gün oldu hocam, bu kağıt ne zaman hareketlenecek diye bana soran arkadaşlar var. yirmi altı günden bahsediyorum. Ki sen bırak bunu. Adam elli milyon euro yatırıyor. beş sene boyunca hiç para kazanmıyor. Şimdi o adam yatırımcı olan adam. Şimdi bizler yatırımcı değiliz. O yüzden derim hani bizler o yüzden yatırımcıyız ama bizim grubumuz haricinde konuştuğum arkadaşların hakikaten birçoğu yatırımcı değil. Ya bu arkadaşlar burayı cidden kumar olarak görüyorlar. Bu arkadaşlar bu şirketleri benimsememiş, şirketin faaliyet raporunu, bilançosunu, izahnamesini, ihraç mı hiçbir şeyine bakmamış arkadaşlar. Adam şirketin bilançosu açıkla merak etmiyor adam şirket ne kadar kar etmiş diye bakmıyor. Yani o yüzden geçen bir ara anlattım. Ya şirket nereden takip ediyorum? K A P. K A P. K A P. Yani K A P yani. E K A P denen program yok insanların daha telefonunda. K A P. Yani şirketin oradan seçeceksin ve şirketini kontrol edeceksin. Şimdi bizim gibi insanlar da işte bu şirketleri gerçekten benimseyen şirketler. Ben, ben abi benim için e, Çimsa'ya, ben inşaatlarımda Kalekim, yani hep Kalekim kimyası. Kimya, kimyasalda Kalekim kullandım. Çünkü ben bu kağıdı severim biliyorsun, portföy alır çıkartırım. E Çimsa abi ben kullanırım ya, Çimsa kullanırım. Yani işte Migros'tan alışveriş yaparım. Dediğine o yüzden katılıyorum. Yani sen as, bir yerde Astor'un trafosunu gördüğünde e, bayılmaman için e, deli olman lazım. İşte Aksan'ın jeneratörünü gördüğünde ben de bakıyorum yani şimdi. Ulan diyorum bizim şirket burada da varmış falan filan falan filan şey gezerken. Bu yüzden şirketleri benimseyelim. Şirketleri kendi şirketimiz gibi görelim. İşte o zaman biz para kazanıyoruz diyorum. Aksi takdirde gerçekten biz para kazanamaz. Yani kazanamayız. Bu şirketleri benimsemeniz lazım. İç yapısını, dış yapısını, ne yapıyor, ne bitiyor, ne yiyor. Yani bilmen lazım ki para kazanasın ve şirketinde gurur duyasın. Şirketin gidişatını inceleyesin. Bakasın. Yani o şirketteki yatırım seviyeni çoğaltasın. Bunlarla ilgili karar verebilmek için de takip etmen lazım. Ondan dolayı eğer sen Astor'un trafosunu gerçekten her tarafta görmeye başlıyorsan ve sıklık artıyorsa işte şunu diyorsun, diyorsun ki kardeşim ha güzel, bak diyorsun güzel, tamam diyorsun, örnek atıyorum biz büyüyoruz. E, BİM'e girdiğinde işte çocuklara bazen konuşuyorsun, diyorsun işler nasıl, abi işler kötü falan diyor. Bazen soruyorum işte mesela özellikle etiket döneminde çok yaptığım bir şeydi. E, fiyatlar değişiyor mu arkadaşlar? Yine etiketler sizi yoruyor mu dedim. Ya abi sorma ya, her gün etiket değiştiriyoruz. Nasıl yükseliyor mu düşüyor mu? Yok abi ne düşüyor abi ne yükseliyor diyordu. Diyordum kar marjı yükselecek. Tam bu adamlar para kazanmaya başlayacaklar. Migros'ta keza yine aynısı. O yüzden e, sana şaşırmıyorum. Seni de tebrik ediyorum. Yani e, gerçekten yatırımcı olmak böyle bir şey dedim. Yine konuşturdum ben. Evet.
Ee, çok kısa bir şey daha söyleyeceğim hocam. Daha önceki yayınlarda söylemiştik, e, söylemiştiniz daha doğrusu. Bir de hisse seçerken e, ben o şirketi kullanıyor muyum? O da önemli bir belirleyici. Yani market özelinde hangisine giderim ben?
Halk
İşte hangisini beğeniyorum? E, o zaman onu almak da mantıklı. Yani öyle bir ona da ben katılıyorum.
İndikatör e, halk indikatörü dediğim indikatör o. Halk indikatörü. Yani sen dört beş tane arkadaş bir araya geldiğinde eğer bir konu üzerine odaklanıyorlarsa bir yem at kenara çekil, örnek atıyorum. Yani kendiniz de deneyebilirsiniz. E, ben bunu çok kullanırım. E, üç beş kişi öğlen yerinde hiç alakası yokken ya arkadaşlar dedim, Allah Allah gibi girdim bugün Migros'ta elma yoktu. Çok enteresan ya. Bu arkadaşlara da anlam veremiyorum falan. İşte BİM'de falan giden var mı abi falan ne, ne düşünüyorsunuz derim. Mesela bu ne düşünüyorsun cümlesinden sonra şoktaki pozisyonlarımı ben kapattım iki sene önce. İnanın size bak, şoktaki pozisyonlarımı iki sene önce kapattım. Ne diyor abi? Herkes şikayetçi şoktan. Kasiyer hayatından bıkmış, kıyafeti bilmem giymiyor, bilmem reyonlar bilmem şöyle böyle vesaire derken ben o şokta alışveriş yapan bir adam değildim. Şuna çok şoka bir girdim ve pozisyonum var ama. O zaman Ülker e, ünlü yatırımdan yabancı mal alıyordu. Ben de girmiştim. Bu konuşmalardan sonra hakikaten bir gün şoka girdim. Ankara'da, şeyde, Antalya'da Muratpaşa'da bir şokun tekine girdim. Bir baktım lan hakikaten reyon berbat. Reyonlarda düzen yok. Yani manav dediğin kısımda patates çürümüş, soğanda baş çıkmış falan yani. Bir gördüm, şok oldum. Kasaya gittim, kızcağız kendi sivil elbiselerine duruyor. Ee, falan derken ben hemen yeminle size öbürsü gün mesela girdim, şoktaki bütün malımı sattım çıktım dedim. Bunlardan bir çocuk olmaz dedim. Halk indikatörü yani çok değerlidir Akif Hocam. Evet. Yani bilgiyi devamlı uzaklarda arıyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Bazen işte kendi yakınımızda bize bilgi yaratacak insanları böyle gözlemlemekten de imtina ediyoruz. Yani e, bir elektrikçiye geçiyorsun, bir uğra bakalım abi işte örnek atıyorum. Şimdi e, bu ekranlarda bazen eski soruluyor ama şimdi gıpta e, kırtasiye diye bir kırtasiye var. Gıpta. Çok adam sormuyor. Gıpta kırtasiye. Bir sor bakalım hiç Gıpta'nın kim olduğunu biliyor musunuz mesela? Hiç bilmezsiniz mi? Ben Gıpta Kırtasiye'yi ben ilk yerine çıktım ama grafik de çok güzel. Dedim ki bunlar ne iş yapar? Gittim hemen bir tane kırtasiye dedim ki abi siz de bu şey, şeyleri Mercan Kırtasiye var işte bilmem bizim Adel Kalemcilik var ne düşünüyorsunuz falan filan. Abi dedi bunların dedi en büyükleri Gıpta dedi. Nasıl yani dedim ya. Gıpta Kırtasiye abi de bunlar bizim bu bütün malları da onlar onlar üretir dedi. Adamlar Türkiye'de bir numaraymış. Benim haberim yoktu. Ta ki o zaman araştırıncaya kadar. Sonra oradan çıktım. İki tane daha İstanbul'da yaptım. İki tane daha inanın size kırtasiyeye girdim. E, Gıpta'ya adamlar gıptayla bakıyorlarmış. Ama ben yeni öğrendim örnek atıyorum. Sonra girdim baktım bilançonun tahtasını üretim alanı falan, falan adamlar böyleymiş deyip geçelim.